Aynen abi, evet. Avlıyoruz işlerini yapmak için.
Topu hazırlamak için kordonun zeminini ayarlıyoruz.
Abi bir saniye.
Çok iyi.
Yani bu tarafa ait olun düşecek bir olursa yakın bir.
Somun üç ekmek yiyen arkadaşımız var.
Üç ekmek.
Evet.
Üç ekmek. Sonuncusu.
Biliyorsan bir şey olmaz. Yararlıysan. Kaldır abi. Tamam.
Yok, oraya daha gelmiyor. Geliyor. Buraya gitti, buraya geliyor. Şöyle şey yapalım. Yakın en plana göre.
Çok güzel bir hareket yapıyor şuradaki. Oraya böyle açıyor, koyuyor falan. Bunu yakından bir tane
Ona benzer. O onlar benzerleri.
Böyle küçük hareket. Şey biz bakanlığın ajansı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı.
Berraklığımızı etkiliyordu. Berraklık sınıfı bir pırlanta için görsellik bütün insanlar tarafından yüzyıllar boyunca keşfedilerek
Şunu mu? Evet. İyi. Oldu mu? Biraz daha çalışın lütfen. Böyle iyi açtım işte.
Şimdi buyurun.
De ölçümü yapalım. Değil mi? Çok ses çıkartıyor.
Tamam.
Şunu düz bir bölgesine getirelim.
Burada dolu olan ne olur? Sabahleyin girişte yoğun.
Yeterli şu an kartımız kalmadı. Normalde yetmiyor da. Maşallah.
Kahramanmaraş altın işleme konusunda çok önemli bir konumda. Yaptığımız sanayi sitesinde 360 dükkanda şu anda 6000 vatandaşımız istihdam ediliyor. İnşallah önümüzdeki dönemde 1000 yeni istihdamı biz bu sanayi sitemize kazandıracağız.
Ya Allah! Bismillah. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın desteğiyle yapılan Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi Altın ve Mücevher Merkezi ile Tasarım ve Modelleme Merkezi'ni de hizmete açıyoruz. Tüm kapasiteye ulaştığında 7000 kişiyi istihdam edecek bu sanayi sitesi Kahramanmaraş'ı altın işlemeciliğinde ülkemizin en önemli merkezlerinden biri haline getirecektir.
18 yaşındayım. 3 yıldır bu işi yapıyorum. İşte burada yaptığımız işler toka takma, amiyat düzme, tel sarma, tel çekme. İşte pul işleriyle falan uğraşıyoruz. İşte yassılamaymış, maskalmış. Bu gibi işlerle uğraşıyoruz. Hani sevdiğim bir iş aslında. Hani biz kadınlar öncelikle takıya, görsele hani çok önem veren bir insanlarız yani. O yüzden hani severek yapıyorum bu işi. Markalı bir böyle ürünler çıkarmak gibi bir hayalim var mesela. Böyle takı tasarım, mesela takılar tasarlayıp bunları üretmek gibi mesela. Ben tasarlayayım, onlar üretsin mesela. Çarşıya göre burası daha yoğun. Kadınlar, işte kızlar falan hepimiz yani burada şu an çalışan çok. Önceden çalışan bu kadar yoktu.
Bu kuyumcu kent açıldı. Hani başka şeylerden hani insanlar geldi çalışıyor mesela kızlar. Daha bir önem, daha bir yoğun oldu. Hani bu işe yoğunluk verdiler. Kadınlar hep şey der, ben kendi ayaklarımın üzerinde durayım. Hani tamam ailem de yardım etsin ama ben iş sahibi olayım yani. Bu açıdan da gelen çok. Kendi paranı kendin kazanıyorsun mesela. Ve bu çok güzel bir şey. Kendi paranı kendin kazanıp yani emeklerin mesela diyorsun ki ben bunu kazandım mesela. Hani ben şu kadar emek verdim ki ben bu kadar para kazandım. Hani bir şeyleri harcarken bu göz önünde bulunduruyorsun. Hani boş bir şeyler harcamayayım amaçlı. Kimseye muhtaç değilim. Hani kendi ayaklarımın üzerinde sağ salim duruyorum. Hani çalışıyorum, bir işim var. Okula dahi gidiyorum mesela. Hani hem okuyorum hem çalışıyorum kafa.
Kadın kuyumculuk ustası olmaktan mutluyum. Çünkü yapabildiğim bir meslek. Kadınların iş hayatında olması daha bir iyi. Kadınların hani her şey yapabileceğini biliyorum. Çünkü çok becerikliler. Eller her şeye yatkın. Bence kuyumculuk sektörünün de daha iyi becerdiklerini düşünüyorum. Yani ustalık konusunda yani kadınlar olarak erkekleri geçebiliriz. Ben buna inanıyorum. Çünkü dediğim gibi kadınlar her konuda başarılı olduğu için yani bu konuda da geçeceğimize inanıyorum. Bu işte hayalim dükkan açmak, bir vitrin olsun, atölye olsun. Yani daha geniş kapsamlı işler yapmak. Hayalim bu, onu gerçekleştirmek istiyorum. Kardeşimi de getirdim. O da hani sektör için değil sadece yani elinde bir iş olsun, öğrensin, zevkli bir iş de zaten. Yapabildiği kadarını yapsın diye getirdim. Yani iyi ki de getirdim yani. <laughs>
Benim hayalim ablamla aslında bir kuyumcu dükkanı açmak. Beraber başladık bu işe, beraber bitireceğiz. İkimiz de hani çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum ve beraber başaracağız. Ablam da bana tavsiye etti. Hani kadınlar daha becerikli olduğu için sektörlerde erkekleri de geçeceğimize inanıyoruz. Benim de boş durmamı istemediği için hani yardımcı amaçlı çağırdı aslında beni.
Kapalı çarşıda önceden küçük atölyeler şeklindeydi. İşte 30 metrekare, 40 metrekare, 50 metrekare alanlarda yapıyorduk kuyumculuğu. Orada büyüme imkanımız yoktu. Burada önümüz açık. İnşallah hani burada ihracat yapma şansımız var. Dünyaya kendimizi tanıtma şansımız var. İşte dediğim gibi yani çok daha güzel işlere imza atabiliriz burada. Yerimiz müsait yani. Altyapısıyla hani çalışma sistemleriyle bayağı geniş bir alanımız var. Eskiden bu imkanlar yoktu. Yapmak istesen de hani imkanlar el vermiyordu. Ya inşallah burada Kahramanmaraş olarak bizim Türkiye çapında, dünya çapında bir markamız yok. Bunun için de hani burası çok güzel bir yer. Kendimizi dünyaya tanıtmak için biz bu işe biz de hani varız. İnşallah hani Türkiye çapında, dünya çapında bir marka olmak için hayallerimiz var.
İnşallah bunu da başarmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Biz Altınşehir'e gelmeden önce mevcut çarşı içindeki küçücük altyapısı ve donanımı olmayan atölyelerde malum yaz günü geldiğinde trafolarımız patlıyordu, kanalizasyonlarımız tıkanıyordu. Çünkü bunlara göre altyapısı olmayan ortamlarda çalıştığımız için Kahramanmaraş olarak ve Türkiye olarak en modern mücevher tasarım merkezi hem de laboratuvarlara sahibiz. Kahramanmaraş'tan da özellikle hedeflediğimiz tabii ki yurt dışına ihracat ağımızı çok geliştirmek istiyoruz. Bizim asıl hedefimiz yurt dışına özel tasarım üreten marka firmalar oluşturmak. Altınşehir'in altyapı ve donanımı bunu başarmaya kadirdir. Başarmamak için hiçbir sebebi yok. Burada artık bunu başaracak bütün altyapı hazır. Altınşehir sitemizde 107 bin metre kapalı alanda 400 tane iş yerimiz şu anda aktif olarak çalışmakta. Bu 400 iş yerinde 4500-5000 kişinin şu anda istihdamı sağlanıyor. Bizim asıl buradaki tam kapasite çalıştığımızda 7000 ve üzeri istihdamı ve katma değeri yüksek ürünleri burada üretmek istiyoruz.